Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu iki renkle tunus işinden güzel bir örneğin yapılışını paylaşacağım. Kolay bir örnek arkadaşlar. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız da kolaylıkla bu modellerden bere yapabilir, bebek yelekleri, battaniyeler ve birçok örgü modellerinde kullanabilirsiniz. İki renkle gerçekten yapılabilecek güzel bir model. Hemen iplerimi söyleyeyim. Alize'nin Süper Lahana'yı kullanacağım. Diğeri de bebe yünü arkadaşlar. Ben elimde olan iplerle göstereceğim. Siz ipinizi yapacağınız işe göre seçebilirsiniz. Tunus tığımda 3,5 numara arkadaşlar. Böyle yumuşak olsun istedim. O yüzden biraz kalın tercih ettim. Siz istediğiniz ipe göre tığınızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen beyazla başlayacağım. Zincir çekerek başlıyoruz. Çift sayı olarak zincirlerimi çekeceğim arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Hemen ilk zincirin içerisine batıp ilmek çıkarıyorum. Zincirlerin içerisine batıp tığımla birlikte ilmeğimi çıkarıp tığımın üzerinde bırakıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Bugünkü örgümüzün farkı dönüşlerde diğer renkle kapatacağız arkadaşlar. Normalde baş taraftan ekliyoruz diğer rengi. Bunda kapatma kısmını diğer renkle yapacağız. Hardal sarısı bir renk kullandım. Siz istediğiniz iki renklerle güzel örgüler yapabilirsiniz. Ben bereye çok yakıştırdım bu modeli. Çocuk berelerine çok yakışacağını düşünüyorum. Modelimiz bittiğinde sizler de yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim hangi modellere yakışacağını. Şöyle hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve 20. Hemen burada diğer rengimi ekliyorum. Beyaz ipin üzerine bağlıyorum. Şöyle 2 2 kapatacağız. Yine ilk başta da 2 ile kapatıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde 2 2 tekrar geri geliyorum.
Çift olarak kapatıyoruz. Başa kadar geldik bu şekilde. Şimdi tekrar hardal sarısıyla devam ediyoruz. Burada ilk baştaki iki ilmeğimizi birlikte alıyorum. İlmeğimi çıkardım. İki ilmeğin içerisinden tek olarak çıktım. Burada bir tane doluyorum tığımın üzerine. Tekrar iki tane alıyorum. Tekrar tığımın üzerine doladım. 2 2 alarak ve arada tığımın üzerine dolayarak sıra sonuna kadar devam edeceğim. 2 tane alıyorum ve tığımın üzerine doluyorum. 2 tane alıyorum ve tığımın üzerine doluyorum. Tığımın üzerine doladım. Son 2 taneyi düz olarak örüyorum. Şimdi kapatırken diğer rengimize geçiyoruz arkadaşlar. Hemen alttan beyaz ipimi aldım. Son 2 taneyi birlikte kapattım ve sıra sonuna kadar çift olarak kapatıyoruz. Evet, birkaç sıra sonra modelimiz tam olarak ortaya çıkacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Aynı şekilde devam edeceğiz. 2 tane alıyorum. Bir ilmek olarak çıkarıyorum. Arada bir tane tığıma doluyorum. 2 tane alıyorum. Bir olarak çıkıyorum. Hemen tığımın üzerine doladım. 2 alıyorum. Bir tane hemen doluyorum. Sıra sonuna kadar aynı şekilde ilerliyoruz. Sondaki iki ilmeğimizi düz olarak örüp tekrar diğer renkle kapatıyoruz.
Tığımın üzerine doladım ve sondaki 1, 2 ilmeği düz olarak ördüm. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. İki renk de birbirine uydu diye düşünüyorum. Şöyle ikisini birlikte kapatıyoruz ve çift olarak kapatmaya devam ediyoruz. Başa kadar kapattık geldik. Böyle kendinden desenli gibi deseni ortaya çıkıyor. Şimdi yine aynı renkle sıra sonuna kadar baştan başlıyorum. 2 tane almaya. 2 tane aldım, tek olarak kapattım. Tığımın üzerine bir tane doladım. 2 taneyi birlikte örerek tek olarak çıkardım. Model oldukça kolay arkadaşlar. Tunus işi gerçekten diğer şiş örgülerine göre çok kolay. Kolay da ilerliyor. Yumuşacık olabiliyor. Şöyle son iki taneyi örüyorum. 1 ve 2 düz olarak ördüm. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Hemen beyaz olanı aldım. Çift çift kapatmaya devam ediyorum. Evet, modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Ben birkaç sıra daha hazırlayayım sizler için. Daha sonra son halini göstereyim. Zaten çok farklı bir işlemi yok arkadaşlar. Dönüşler hep aynı. Sadece giderken iki tane alıp arada bir tane sarıyoruz. Şimdi tamamlıyorum. Biraz daha ilerletiyorum. Sizlere son haliyle tekrar geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, modeli biraz daha ilerlettim. 30 ilmekle başladım. Sondaki son 3 ilmeği de düz örgü yaptım. Şöyle kenar kısmı görünsün istedim. Modelimiz bu şekildeydi.
Güzel bir model. Şöyle arka tarafı da bu şekilde çok temiz bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Örmesi de çok zevkli. Sadece dediğim gibi dönüşlerde ip değiştiriyoruz. O kısmı farklı olduğu için benim hoşuma gitti. Son zamanlarda da çok karşıma çıkan bir modeldi. Sizlere de anlatımını yapmak istedim. Ben çok beğendim. Sizler de inşallah beğenmişsinizdir. Modeli yapacak, deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğenerek ve yorum yaparak videolarıma bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.